Arkadaşlar nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ben banyodayım. Banyodaki lavabolar, işte şeyi, aynalığı, duşakabinin yüzünü falan böyle banyodayım. Yani banyoda birazcık bir şeyler yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz? Ne var ne yok arkadaşlar, şöyle şu şekilde tüm yüzeyler için jelim var, çamaşır suyu katkılı.
Her şey karışık galiba.
Bura. Aha, hep karışık denk gelmiş şu şekilde şöyle. Çamaşır suları da hiç üst baş koymuyor zaten. Bakın hep üstüm başım hep çamaşır suyu. Genelde. O yüzden sürekli çamaşır suyu. Hiçbir üzerim şey olmadan çamaşır suyu olmayan üstüm yok. Bu şekilde arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz? Neler, ne var ne yok? Nasıl gidiyor?
Anneciğim bir de sen bana bir kere herhalde söylememiştin. Ben işte Domestos'la üstümü işte yapmıştım.
Ha.
Bir baktım üstüme değmiş.
Evet.
Üstüm böyle turuncu gibi duruyor. Ben de diyorum bu ne? Ne olmuş buna böyle?
Ha, o zaman.
Evet.
Ben yoktum değil mi? Köye mi gitmiştim?
Aynen. Yok sen teyzemgile gitmiştin. Anneannemgil gelmişti.
Ha, evet.
O zaman.
Bilmeyince ama bu şey yapınca olmuyor. Üstüm başım hep zaten çamaşır suyu oluyor.
Evet.
Tişörtüm falan yok yani. Çünkü biz kadınlar sürekli iş yaptığımız için olmuyor. Bu şekilde şöyle.
Anneciğim seni iki, iki, iki. Anneciğim seni iki kere görmek ne kadar güzelmiş.
Nasıl?
<laughs> Aynadan da yansıman geliyor ya.
Hem ikili görüyorsun bak.
Evet. İkili olsan nasıl olurdu acaba?
<laughs> Güzel olurdu. İki tane anne görüyorsun sen.
Artık birisi yemek yapardı, birisi bulaşıkları yıkardı.
<laughs>
Ben de rahatlardım.
Şekilde hep kireçli ya.
Suları kötü buranın.
Aynen. Şekilde mecbur. Yapınca da güzel oluyor. Yapmazsan hiç iş yok evde. Evet. Tertemiz oldu şu an burası.
Evet parlıyor çünkü.
Şöyle şurayı sileyim. Yani atalarımız ne demiş? Bakarsan bağ, bakmazsan dağ gibi olur.
Şöyle şöyle. Şuralar. Şu dolapların kapaklarını da silelim şu şekilde. Şimdi aynamızı silelim. Şunları alalım buradan. Uzanabilirsem tabii ki.
Boy yok maalesef.
Şöyle uzanacağız artık. Yavaş yavaş.
Yetişir herhalde artık ya. Silersin.
Uzanacağız artık bir şekilde.
Anneciğim şu aynayı bir ben temizleyemiyorum ya.
Neden?
Hep leke kalıyormuş gibi iz kalıyor böyle.
Hani kalmıyor.
Benim yaptığım olmuyor.
Küçük dolabımızı silelim. Bunlar da hep kırılıyor. Nasıl bir şeyse hepsi üzüldü. Döküldü şeyleri. Tutulan yerler artık şey yapmış, aşınıyor. Baksana oraya.
Evet dökülmüş.
Evet. Eteğimizi temizleyelim. Şekilde şöyle.
Şu şekilde. Bunlar çok şey yapıyor, isleniyor ve tozlanıyor. Şu şekilde. Bu da buraları sen yapsan. Hiç demeden yapmıyorsun.
Olabilir aslında. Anneciğim ben bu işleri sana bırakıyorum, bilmiyor musun?
Neden?
Sen daha güzel yapıyorsun çünkü.
Bak tertemiz oldu.
Üç.
Şimdi duşakabinimizin yüzünü şöyle güzelce bir silelim. En çok kireçlenen yerlerden birisi duşakabin. Şu şekilde. Şimdi yüzünü temiz bezle bir alalım. Sonra kurularız.
Şimdi de yüzünü şu şekilde kurulayalım. Evet, tertemiz oldu. Bakın arkadaşlar. Evet.
Gördüğünüz gibi tertemiz oldu.
Evet.
Nasıl da parlıyor.
Şimdi bitirdik. Bezlerimi yıkayayım, sabunlayayım. İşimizi bitirelim bu şekilde. Şimdi bunları buraya serelim. Başka temizliklerde lazım olur. Bu şekilde. Şöyle. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz işim bitti benim bugünlük. Bir dahaki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.